yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı en içten kutluyoruz. on dokuz on Kasım dolayısıyla da saygıyla minnetle anıyorum. Başkanım, e, biliyorsunuz yukarıda Balkan Caddesi biraz zor durumda. Öğrencilerimiz var, e, Bulgaristan'dan gelen vatandaşlarımız var, Balkan hattından gelen köylülerimiz var. Merkeze inen tek e, caddemiz Balkan Caddesi. Maalesef Balkan Caddemizin e, Şok Market'ten Doğan Işıkalp kadar olan yerinde kaldırım yok. Öğrencilerimiz yolu, yol içinden gidiyor, arabalarla sıkışıyorlar, ediyorlar. Başka bir Akalar Mahallesi, Akalar Mahallemizin bir sorunu da başkanım, bizim Akalar Mahallemizde çocuk parkı yok. Hiç olmuyor. Her gün bana söylüyorlar, Cengiz abiye de söylüyorlar, Hakan'a da söylüyorlar. Ama vatandaşlarımız okul bahçesinde, yol ortasında, cadde aralarında çocuklarını oynatıyorlar. Muhtarlığımız yok. Muhtarlığımız maalesef iş yerinde bize hizmet etmeye kalkıyor. Yani Akalar Mahallesi'nin çok sorunu var başkanım. Bunlara değinirseniz
Şu anda
Dört tane meclis var diyelim Akalar Mahallesi'nde.
çok teşekkür ederim.
Biraz etkili olur yani.
Nasıl?
şöyle muhtarlığımız var diye biliyorum şu anda Akalar Mahallemizde.
Yok. Yani şu anda var da kullanılmayacak aşamada.
O dükkandan hizmetini tercih ediyor.
Yani dükkan e, muhtarlığa yakışmayan bir muhtarlık.
Daha merkezi bir yere kalıyor. Anladım, anladım.
Akalar Mahallesi'nin sorunlarını çözmeye uğraşırsak çok sevinirim. Balkan Caddesi çok önemli. Çocuklarımız oradan okula gelip giderken yolun ortasından gidiyor. Araçlar çok sıkışık. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ee, gerekli